Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz bildiğiniz üzere bugün günlerden uzak şehir günü herkes heyecanlı akşamı bekliyor tabii ki setten de kamera arkası görüntüler gelmeye devam ediyor setin eğlenceli oyuncularının eğlenceli görüntüleri yoğun ilgi görüyor minik oyuncu kuzey gezerin ise paylaşımları çok beğeniliyor Uzak Şehir herkes tarafından sevilen muhteşem bir dizi. Herkes yeni bölümleri dört gözle beklerken kamera arkası paylaşımlara da yoğun ilgi var. Özellikle Mardin'de dizinin çekilen bölgesinde büyük bir kalabalık, oyunculara yoğun ilgi var arkadaşlar. İşte sizler için dizinin özel set görüntüleri, yepyeni paylaşımları videomuzda bulunmaktadır. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.